Evet, iş yerimiz Şemsi Paşa Mahallesi, Sokullu Mehmet Paşa Caddesi'nde yer alıyor. Hemen Ali İzzet Begoviç İlköğretim Okulu ve bu tarafta kalan Büyük Fuat Paşa İlköğretim Okulu'nun ortasında her gün binlerce kişinin yürüyerek geçtiği bir konumda bulunuyor. Evet, iş yerimizin 4 metre 24 santimlik bir tabela alanı var. Yükseklik 2 metre 80 santim. İş yerimizin giriş katı gördüğünüz üzere 38 metrekare. Girişte bir adet lavabomuz var. Ve hemen yan taraftan aşağıya inebiliyoruz. Depolama alanımız mevcut. İskanlı, kat mülkiyetli olan iş yerimiz yeni kiracısını bekliyor efendim. Evet efendim. Binlerce kişinin geçtiği iş yerinde sizleri bekliyoruz.